Hepinize merhaba, Nikazo kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere VPN'siz bir şekilde nasıl Discord'a bağlantı sağlayacağınızı göstereceğim. Benim göstereceğim yöntem de bir karma bir yöntem olacak. Bununla birlikte aslında GoodbyDPI kullanamayan, kullanırken hata alan, bende işe yaramadı diyen kişiler için de ekstradan bir çözüm olmuş olacak. Öncelikle GoodbyDPI nedir? Aslında onu bahsedeyim. Yani VPN'siz bir şekilde nasıl erişiyoruz? Burada DPI'nin yaptığı şey TCP paketlerini aslında karıştırıp, bölüp, parçalayıp göndererek DPI dediğimiz, yani Deep Package Inspection engellerine takılmasını engelliyor aslında. Yani asıl yaptığı olay bu. GoodbyDPI ile alakalı da kullanım için sorumluluk reddi beyanı adı altında ben hiçbir sorumluluk kabul etmiyorum. Uygulama zaten virüs tutorial olsun ve birçok yazılımcı tarafından olsun açık kaynak kodlu bir şekilde GitHub'da bulunuyor. Denenmiş, onaylanmış durumda ama ben yine de herhangi bir sorumluluk kabul etmiyorum. Bağlanmak vesaire hepsi size kalmış. Şimdi isterseniz test makinemize geçelim. Şimdi öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Buraya GoodbyDPI Turkey yazıyoruz. Zaten yukarıda ilk çıkana giriyoruz. Burada Çağrı Taşkın'ın hazırladığı bir Türkiye özel GoodbyDPI paketi var. Aşağıya inip burada herhangi bir şekilde şurada sonunda zip yazan bir linke tıkladığımızda otomatik olarak iner. İkisi de aynı zaten. Geldi. Zaten indirmiş. Şurada vardı. Bunu masa üstüne attım. Şimdi zip'e sağ tıklıyorum. Tümünü ayıkla dedim. Daha sonrasında direkt olduğu yere masa üstüne ayıklasın diyorum. Burada birkaç farklı bat dosyası var. GoodbyDPI de şurada. Gördüğünüz gibi update failed veriyor şu anda. Aşağıya sağ tıkladım. Pencereyi kapat dedim. Şimdi Turkey DNS Reader dosyasına geldim. Sağ tıkladım. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Böyle bir şey verir. Bu gayet normal bir şey çünkü bir komut istemcisi çalıştırıyoruz. Smart Screen verisi verir. Size vermeyebilir. Problem değil. Verirse eğer ek bilgi kısmına gelip yine de çalıştır diyoruz. Evet dediğimizde zaten önümüze GoodbyDPI çıktı. Şu anda çalışıyor aktif bir şekilde. Herhangi bir sıkıntı yok. Discord uygulamasını açalım. Başlatılıyor. Tamam, şu anda login ekranına geldi. Bundan sonra login olup yine işlemlerimize devam edebiliriz. Burada şöyle bir şey var. Bazen bu ayarı yapsanız bile aynı hatayla karşılaşabiliyorsunuz. Bunun da çözümü aslında yine olduğu kadar çok basit. Şu anda mesela GoodbyDPI kapalı. Discord'u da kapatalım. Çalıştığını göstermek amacıyla. Şu anda gördüğünüz gibi bu ekranda dönüyor ve bekletiyor, çalışmıyor. Tekrardan şunu aşağıda var mı? Aşağıdan da. Şimdi DNS Redirect dosyasına gelip sağ tıklayıp düzenle diyorum. Şimdi burada aslında bizim ihtiyacımız olan şey, yaptığımız şey sadece şurası. Zaten burada işte hani 32 bit mi 64 bit mi gerekli, işte ayarlar var mı vesaire, gerekli izinler var mı vesaire bunlara bakıyor. Burada DNS kısmına gelip 1 1 1 1 diyerek ekstra bir DNS portu da vermeden DNS v6'yı da kullanmadan bu şekilde kaydedip çıkış yapıyorum. Şimdi yönetici olarak tekrardan çalıştırdım. Şu anda aktif. Geliyorum Discord'a. Daha hızlı açıldı.
DNS adresi 111 girdiğim için aslında GoodbyDPI bende çalışmıyor diyen kişiler için de çalışabilir hale getiriyoruz. Zaten bazı arkadaşlar bilir. Bu Cloudflare DNS'tir aslında. Bazı internet servis sağlayıcılar için yeterli. Ama yeterli olmadığı durumlarda bu DNS'in erişilemez olduğu bazı internet servis sağlayıcılarında GoodbyDPI ile birlikte aslında Cloudflare'a giden sizin isteklerinizi de parçalamış oluyorsunuz. Böylece internet servis sağlayıcılarının bu bloğuna takılmamış oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda da işe yarayıp yaramadığı ile alakalı bana geri dönüş sağlarsanız yorumlarda da konuşuyor oluruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.